Yıldız, Evren'i dinleme. Bak böyle bir şeyi kabul edersen kendinden de vazgeçmiş olacaksın. Bak, bir erkek için azala azala artık kendinden başka hiçbir şey kalmamış biri olarak konuşuyorum sana. Halimi biliyorsun.
Aynı şey değil Gözde. Ben ailemin düzenini korumak için...
Ben de başka bir ailenin düzenini korumak için.
Senin konun hassas. Kusura bakma. Öyle demek istemedim.
Sen şimdi beni boş ver. Sen bu kutuyu Evren'i kaybetmemek için yakacak kadın değilsin. Kusura bakma ama bunu söyleyeceğim. Yani Evren'in nasıl biri olduğunu hepimizden daha iyi bilensin. Ona papuç bırakamazsın Yıldız.
Zayıf yerimden yakaladı.
Dürüst değilsin Yıldız sen.
Ya bilmediğin şeyler var Gözde.
Mutlaka vardır. Ama sen dürüst değilsin.
Ne olur daha açık konuş. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum artık. Kafam almıyor.
Sen bu kutuyu onun gözünün önünde yakarsan Faryalı'dan sonsuza kadar kopacağını düşünüyorsun. Mesele bu.
Öyle değil. Öyle değil. Ben bu kutudan vazgeçmezsem Evren öyle bir şey yapacak ki. Faryalı bir daha ömrünün sonuna kadar yüzüme bakmayacak.
Ne yapacak?
Ne düşünmek istediğim ne de sana söylemek istediğim bir şey.
Yani Faryalı'yı hayatında tutmanın tek yolu bu kutudan kurtulmak. Öyle mi? Yıldız sen Faryalı'ya hala aşıksın.
Bir önemi yok.
Var. İnsanı böyle bir seçim yapmaya ancak Evren Ergüven gibi biri zorlayabilir. Ben artık gideyim. Akşam oldu. Görüşürüz.
Yıldız? Niye geldin buraya?
Bu kutu bizim gençliğimiz. En masum zamanlarımız.
Ne çıktı bunlar ortaya?
Evren'le buluştuğum geceden beri benim evimde huzur kalmadı.
Daha önce var mıydı?
Yapma Faryalı. Zaten bunları konuşmak benim için çok zor.
Evren'i tekrar niye eve aldığını biliyorum.
Tamam. Sus lütfen.
Benden kopamadığın için aldım. Öyle mi?
Neyse ne.
Ben 20 yıl bir neyse için beklemedim. Öyle mi değil mi? Öyle mi değil mi Yıldız?
Ben buraya bunları yakmaya geldim.
Yaksaydın evinde. Niye getirdin buraya?
Bunlar sadece benim hatıralarım değil ki. Senin de hakkın var. Bil istedim.
Unutuluyor mu? Yanınca. Öyle mi?
Unutulacak.
Seni yerlerde göklerde Duymazlar.
Ben Unutalım.
Ben de gizli olduğumu sezenler olmuş.
At hadi.
Umudum oymuşsun yüreğimde,
At unutalım. At.
kımıl kımılmışsın bileklerimde.
Hadi. At.
Umudum oymuşsun yüreğimde, kımıl kımılmışsın bileklerimde. Tomur tomur ter, ışıl ışıl fer, ellerimde, göz bebeğimde. Aramızda dağlar, yollar, yıllar var iken beni sana sımsıkı sarılı görenler olmuş. Sargın yaprakmışım dallarına, yangın toprakmışım yağmurlarına. Sargın yaprakmışım dallarına, yangın toprakmışım yağmurlarına. Türkü olmuşsun, umudummuşsun sevdama, yarınlarıma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.